Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz demeden girdim. Özür dilerim yine. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. En son ay abi ya yanlış şeye bastım. En son arkadaşlar şeyin derinliklerinde kalmıştık. Ormanın derinliklerinde 29 mu? Sen şaka yapıyorsun.
Boss'a neden bu kadar çok yaklaştık şimdi anladım.
Ya abi burayı hatırlıyor musun Göktuğ?
Hı hı.
Arkadaşlar buraya diğer videolarımı izlediyseniz hatırlıyorsunuz.
Bir türlü geçemiyorduk.
Yo, bu tarafı geçmiştim ben, unuttum.
Evet, burayı geçmiştik ama biraz aklımız yattı ilk başta, değil mi?
Başta evet anladım. Abi arkadaşlar bu çok saçma. Değil mi? Hadi.
Aynen ya.
Göktuğ ben sana demedim bu arada.
Ama gerçekten de çok saçma. Ve bura o kadar zor ki
Yo kolay.
İlk başta aklımız alamamıştı. <laughs> Bu bölüme ilk geldiğimizde aklımız alamamıştı. Değil mi abi?
Yo almıştı. Ben buraya geçtim.
İlk geldiğimiz
Çok sinirlisin tahta. Abi nasıl oldu o ya?
Ya gerçekten.
Şu tahtalar var ya. Bu bölüme geçtiğimden beri tahtalara gıcığım. Bak hep düşürüyorlar ve biçimleri çok kötü.
Yani
Aa hatta şöyle de yapabiliriz. Ama olmaz o ya. O kadar yüksek yok, tutmuyor.
Aa o abi oradan şuraya zıplayıp oradan şöyle atlayacağım.
Dur, biliyorum herhalde Allah. Arkadaşlar bu bölümde benim tahta çok gücüm var. Lan nasıl ya? Burak arkadaşlar bu arada Burak diye bir kankam var. Ben ikinci sınıfım, 2'yim. Burak kanal kurmayı düşünüyor. Ona da yakın bir zamanda kanala gelince abone olursanız çok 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 sevinirim.
Tabii bana da abone olursanız.
Abi burada kaydı durdurur musun? Ya lütfen lütfen. Özel bir şey yapacağım.
Hayır.
O zaman bana.
Arkadaşlar.
Biraz kokutmuş olabilirim.
Ya korkutmadın, su içmeye gittin. Ne yalan atıyorsun ya?
Şaka yaptım ne?
Allah Allah. Bu arada kesmedim arkadaşlar. Kesebilirdim ama kesmedim.
Neden kesmediğimizi hala da anlamıyorum ben.
Siz duymayın diye sadece mikrofonu kapattım. Ha, tamam tamam ya. Bu bölümde çok gıcık, sen de çok gıcıksın. Ama sen bir benim boyum kadar geçmiyorsun ya. <laughs>
Abi onu arkasından çok hızlı ittireceğim işte.
Ama diğer türlü fırsat olmuyor.
Oluyor.
Üstüne binmemize diğer türlü fırsat oluyor mu? Baya. Şu an bayağı hızlı diğerlerine göre. Üstüne zıplayamıyor.
Bak işte o usta.
Bakın arkadaşlar bu arada. Bak Göktuğ.
Abi bir anda arkaya.
Orada durması lazım. Yavaş olması lazım yani.
Abi sen bence Red Bull'dan çık.
Bana ne?
Ya çık. Bak geçemeyeceksin buraya. Hokus pokus geçemiyorsun. <laughs> Yani.
Hokus pokus sen sus.
Susmayacağım, bana ne buz.
Arkadaşlar oluyor gibi geliyor. Ama olmuyor. Şu an bir taktik yapıyorum da. Olmuyor arkadaşlar. Tamam bu olmuyor. Acaba şöyle yapsam. Arkadaşlar şimdi çok...
Aa.
Hayır.
Abi hala da yapamıyorum.
Arkadaşlar ben biraz bekleyin.
Ya. Abi.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi karton olacak. Şimdi sizinle arkadaşlar bir tane tavuk oyunu oynuyorduk. En son gelenler hatırlar. Aç. Arkadaşlar o teklif almadım, canım istemiyor.
İki. Abi nasıl ya? Öyle biraz zor. Aa. Açamıyorum ki. Tamam. Aa, o ne ya? Çok değişik. Oo. Bayağı iyi arkadaşlar. Eğer bu oyunu yüklememi istiyorsanız 100 milyon like'da yükleyeceğim bu. Hatta 100 like'da yükleyeceğim bu oyunu. Arkadaşlar. Bu arada aşağı kattan bıdı bıdılar geliyor, kötü. Yok ya işte. Benim kaç kapağım var? Şuraya. Var. O çok önemli arkadaşlar. O daha demin aldığım şey yumurtaları daha hızlı getiriyor. O şu geçen videoda aldığım şu çok güzel. Max. Ama bu sıfır ya. Max değil bu.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla dolup birer pembe gül kokluyorlar. Karanlıkta affet bu gece ölmek istedim.
Sesin çok güzel. Hangi uygulamayı kullanıyorsun?
StarMaker diye bir uygulama var. Bu uygulama sayesinde binlerce şarkıyı ücretsiz bir şekilde deneyebiliyorum. Bence sen de hemen denemelisin.
Burak Başbuğ bu arada kanalıma abone olmayı. Bu kim? Hayır ya. Bu nadir. Aa. Tamam. Ona karşı değişiklik. Kaç az veriyor ya. Almayaydım keşke.
Arkadaşlar oyun biliyorsunuz böyle böyle devam ediyor. İşte. Videonun çoğu kısmını sessiz geçirin. Belki çok gıcık. Pardon arkadaşlar. Evet. Kim? Ha tamam anladım. Aslında anladım. Ya da anlamadım. Bakalım. Aa. Arkadaşlar arayayım mı? Aldım. Aa, ben bu. Arkadaşlar. Başka bir, eğer 100 abone olursak bu reklamdaki videoyu sizin için yükleyeceğim. Elmas kırış yapana kadar bir bunu hatta arkadaşlar yeni yükleyeceğim bu oyunu. 100 abone yapacağım ya. İşte acaba bu oyunu sizden bir şey isteyeceğim. Ve bölüm bölüm mü yapayım? Yoksa siz ister misiniz? Aa. Ama benim de arkadaşlar bu oyunun ismi Merge Mimers'miş. Merge Mimers. Çok değişik bir ismi var aslında. Aşağı katlara götürüyorlar arkadaşlar. Hı. Tarlam oldu. Çok güzel. Sıfırla şunu. Imposter beni ölecek post.
Onun bir çizgisi var. Zamanının kıymetini bilir. Havalimanında beklemez. Fast Track'le geçer.
Ba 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 bina wacha da wacha nina.
Havalimanı otoparkında da %50 daha az öder. Sen de şimdi Akbank Mobil'den Winx'e başvur. 100
Nami ya satanila wala wala nami.
bin mil puanla ayrıcalıklar dünyasına adım at.
Ba ba bina wacha da wacha nila chatani chatani la wala wala nami. Arkadaşlar şu video beni artık gıcık etmeye başladı ama yavaş yavaş. Hayır ya.
Gazete mi? Haberler. Altın süt. Bir çiftçinin önüne altın. Bir çiftçinin en iyi altın süt üretir ve bir yudum aldı ve tadının berbat olduğunu gördü. İnanılmaz. Böyle haber mi olmuş abi? Bekle. Ben bunu maxladım daha demin. Aa. Kim? Aa, Amerika. Hayır. Ben arayayım be. Kaptan Amerika seviyorum ben. Kaç lira veriyor? İyi ki değiştirmişim şuş. Arkadaşlar bakın. Bu en noob'umuz. En noob'umuz bu. Bu ikinci bayağı iyi. Bu efsane 1K 18K veriyor nedense. Bu 1K 1K 80K 121K veriyor şu Kaptan Amerika. Önünüze çıkarsa mutlaka alın. Çok güzel arkadaşlar. Kaptan Amerika geldi. Oğlum bir tane daha Kaptan Amerika çıkarırsa yuh derim. Oğlum Kaptan Amerika. 80K hadi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam al. Aa, bu oyunu yüklemeye denemiştim ben arkadaşlar be. Ya. O hile niye yapıyor ya? Olmaz ki. Yazık. Kaplumbağa suda çok iyi yüzer. Ben bunu oynamam.
Ben olsam koşusunu arttırırım. Ama şu an ben arkadaşlar eğer 225 abone olursak da bu oyunu yüklüyorum. 100 abone o oyun, 200 250 aboneye de bu oyun. Daha demin gördüğümüz reklamdaki oyun. Arkadaşlar şu an ışık hızına yakın basıyorum. Abi para sıkıntısı çok hızlı. Aldık arkadaşlar. Daha bir şey var mı? Özgür. Aa, 25 çok. Altın yumurta satma. Hayır ya. Hadi. Kim? Epic, efsaneli. Epic bu ama. Yapsam mı? Ama bu 4. Yapmam ben bunu. Yeni hat. Yeni hat baya var. <laughs> Ya abi no. 6 milyon çüş. Ama biz tabii ki aldık. Aa, maxladık. Şimdi 1 milyon mu? Arkadaşlar şu 1 milyon veriyor çünkü altın yumurta. Ha, çok saçma. Agadombura, agadombura. Git bakalım. Ama oyunda her şeyi benden istiyor. Arkadaşlar yeni seviyeye, yeni yere açıyorum. Çok az kaldı, hadi. Ucu ucuna yeter. Ucu ucuna yetti. Ne? 4 dakika izin bekliyor. Arkadaşlar bu video bunu harcayacağız. Sonra bitecek. Ama bu da çok güzel gözüküyor. Eğer 500 abone olursak da bu oyunu yüklüyorum. Hadi. Hatta 100 abone olalım. O 3 oyunu da yüklüyorum. Bir tanesini ya da iki tanesini vuramam. Bilmiyorum.
Artık vurulmuyorum. Ha, arkadaşlar bu arada lütfen sizi çok severim. Yorumlarınızı okuyorum. Bazı şeyler yazıyor musunuz, yazmıyor musunuz pek bilmiyorum. 3-5 tanesini okumuşumdur. Ya da yazmamışsınızdır. Bilmiyorum ki ne yazdınız. Ben çocuğum da arkadaşlar 2. sınıfa gidiyorum. He, bu arada 2 sınıfına girenler arkadaşlar. İsimlerinizi lütfen cidden yazın. Çünkü belki arkadaşım da olabilirsiniz. Ali İzzet Begoviç'seniz özellikle gelin. Çünkü ben de Ali İzzet Begoviç'im. Elimde de kalbimde de geri. Ya hayır ya, o ne ya? 4 1 çift alabilirim. Kilidini aç. Aç. Aa. Ama çüş ya. Yerel 10 lira mı? Allah'ım sen bana sabır ver. Ah. Ve nadir mi? Sıradan mı? Değiştirsem mi? Arkadaşlar bunu da değiştiriyorum. Bu kadar ya. Kaç tane değiştir? Bu son. Arkadaşlar bu son. Böyle kam 28 dakika 10 saniyedir izliyorsunuz. Buraya kadar geldiyseniz Kral Babiciler. Arkadaşlar bu arada Babi oyunda benim çok sevdiğim bir hayranım da. Takip ediyorum falan. İşte lütfen ona da abone olun.